Merhaba arkadaşlar, gamersturk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Escape the Backrooms'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kadromuz yine Renas da Silva ve Murat Murat. Burası zor abi. Burada beynimiz yanıyor. Bir de beynimizin yanmasını devam ediyoruz. Aa dur bir dakika.
Bir saniye, bir saniye.
Şurada el feneri alıyorduk.
Evet, el feneri alabilir miyiz? Ne olur.
El feneri orada.
Aldım.
Sen mi aldın?
Almadım. Aldım.
Bir tane el fenerimiz var sadece, ona göre. Şimdi arkadaşlar, bu arada bu seriyi çok beğenmişsiniz.
Evet. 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 Ne yapıyoruz?
Yine devamının gelmesini istiyorsanız yine güzel bir like oranı bekliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın ve kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz diliyor, dil, diliyoruz. Oğlum ben bugün niye konuşamıyorum? Neyse. Abi gelin. Şimdi e, yorumlara göre arkadaşlar bu tarafa gelseniz oğlum, geldiğiniz tarafa, başladığınız yere.
Sadece bugün mü? Güldür güldür.
Şimdi aldığım duyumlara göre dokuz tane şalter olduğu iddia ediliyor. dokuz tane şalteri açıp bir yer açılıyormuş. Öyle bir duyum var.
Oyun da bizi öyle iddia ediyor zaten.
Dur bakalım, girelim. El fenerci önden yürüsün.
El fenerci.
Şalterlere bakıyoruz abi. Yeşil, kırmızı olan yerlere köpek var.
Bu kapıyı açacağız ama köpek...
Fener kimde?
Benim köpeğe mi tutmam gerekiyor bunu?
Ve evet, evet, evet. Bayağı bir tut, o kaçıyor zaten. Bekle. Gel yavaştan geriye doğru yürü. Gel geriye doğru. Sollama gel. Topla gel, topla solda.
Aa!
Abi gitmiyor. Ağzına tuttum Murat.
Öldüm. Bir daha başlayabilir miyiz?
Hayır.
Bence bir daha başlayalım.
Gitmemiz lazım.
Başlayalım.
Feneri bana versenize. Ben, ben alayım feneri.
A- adam öldü mü gene? Adam öldü.
Niye bir tane fener var?
Bu sefer hiçbir şey, bu sefer hiç fener vermedi. <laughs>
Ee, evet.
Sıçtık. Bir daha başlatsana. Bir daha başlat. Boş ver.
Abi Fener'e verene kadar başlatacağız galiba. Bu sefer hiçbir şey vermedi. <laughs>
Bir daha baş.
O fener gitti.
Bence de bir daha vermeyecek herhalde. Ha verdi lan. Bir tane verdi. Ama oyunun bir, bir yerinde bir tane daha vardı. Gelin oraya götüreyim size direkt. Gelin ben de. Bir yerde daha el feneri vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Dün Murat bulmuştu. Murat gel benimle.
Nereye gittiniz oğlum?
Biz en başta kaybetmedin.
Kaybettim sizi.
Bir el feneri.
Gel başa gel. En başa gel.
Bir el feneri daha vardı bir yerde. Onu bulacağız. Siz şimdi siz şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musun?
Bug'a niye girmiyor bu fener ya?
Ee, karşıdaki odaya koşuyorsunuz. Ben odaya inceliyorum. Şuradaki kapıya.
Ben bir şey görmüyorum.
Şuradaki kapıya gidin. Karşıdaki kapıya.
Neden gözüküyor gel.
Ha el feneri var bak, köpeğin yanında. Köpeğin yanında.
Köpeği sakinleştir. Al Murat.
Alamıyor.
Alsana oğlum artık.
Oğlum almıyor.
F'ye bas. Heh.
Ha aldım.
Gir.
Gel gel.
Kapıyı kapat. Tamam. Artık iki el fenerimiz var.
Söyleyeyim mi? F'ye bas bir de iki saat.
Burada bir tane daha köpek. Burada bir tane daha. Kaç kapıdan çık.
Şalter var mı burada?
Ha ben öldüm ki.
Ölmedin, ölmedin. Şimdi burada ne yapacağız? Bizim amacımız ne? Hangi kapıyı açmak bizim amacımız burada?
Geldiğimiz yere geldim.
Acaba geri mi döneceğiz? Murat sen oralara baktın mı?
Kanka girişteki yerler var ya, oktan girdik ya.
Aa gelin lan gelin, buldum.
Neredesin?
En geriye gelin. En geriye.
Ben de buldum. Bu
En geriye nasıl geliyor?
En geri başladığımız noktaya.
sensin değil mi? Başladım.
Karşımız noktaya nasıl geçtin köpeğin oradan?
Köpeğin oradan geçmedik. Normal yürüdük. Sen
Hayır ben oradaydım.
Üç olması lazım.
neredesin ki sen?
Hayır ben oradaki köpeğim.
Murat en başa gelmen lazım.
Bu kim?
Geri dön.
Bu kim?
Benim.
Murat'ı aramaya gidiyorum ben.
Dur oyunu bitirebilirsem direkt Murat'ın gelmesine bile gerek kalmayacak herhalde.
Tam geliyorum şu an zaten.
Köpek var Murat benim yakınımda.
Bende de var.
Sen mi cebelleşiyorsun köpekle?
Evet.
Tamam Murat gelmene gerek kalmadı. Oyunu bitirdim çünkü.
Gerek kaldı. Hepimizin girmesi gerekiyor.
Aa kilit yok. Anahtar olan var mı? Anahtar yok.
Oyuna başladığımız yere geldim ben şu an. Buraya nereden geldiniz siz ya?
Ee, neredesin? Buradayım, buradayım. Buraya gelin. Buraya gelin, buraya.
Bu kim?
Bir şey diyeceğim. Anahtar lazım. Bize anahtar bulan gören var mı? Bu bak biz şalterlerle burayı açmışız. Arkadaşlar. Bu kapı açılmış. Bu kapı da buraya çıkıyor. Ama kapı kilitli. Anahtarı bulmamız lazım.
Şu an söylemem mi?
Anahtarı enekter lazım. Aa birinde anahtar varmış zaten.
Aa,
Ne uğraştırdın ki o zaman? Evet.
kesin ben de öyle.
Level atladık arkadaşlar.
Ne?
Bir dakika lan. Aynı yerime geri geldik. Bak buradan buradan gelin. Aa ofis bölümüne geldik. Ofis level'ı. Yağmur yağıyor. Buranın canavarı kim acaba? Yağmur yağıyor. Senler Murat önden gidersin sen.
Meyve suyu var.
Abi çaymur yağıyor diye ne yapıyorsun ya?
Bir sürü kapı. Oradaki kapılara da bakar mıyız arkadaş? Abo, burası tam bir backrooms he. Size bir şey diyeyim mi?
Allah cezanı senin.
Abi burada çikolata var, görmemişsiniz.
Kilitli. Kilitli.
Abi arkada kocaman bir backrooms var. Haberiniz olsun.
Sağdayım.
Masa var.
Yavaş girin abi. Sakin ol. Gir abi.
Keşke silahımız olsa şöyle girsek operasyon yapar gibi. Evet, C S G O Office map'indeyiz arkadaşlar. Ah! Bir dakika.
Ne oldu lan?
Ya bağırma.
Ne oldu?
Aa, bir şeyler alabiliyoruz.
Ne veriyor peki?
Bu ne? Hayır, tıklayabiliyorum.
Hepsine tıkladığımızda bir şey olacak galiba. Yo.
Tıkladım.
Hepsine tıklayın.
Hiçbir şey olmuyor kardeş.
Hepsine tıklamadınız ki.
bir, üç, beş.
Şu yediye tıklanmadı. Ha, tıkladık. Ne oldu?
Hayır oğlum.
Hepsine tıkla bakalım. Tüm otomattaki tuşlara basın abi.
Bastım zaten. Hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey olmadı. Geri gidelim. Gelin, backrooms yeri var burada.
Bence
Gelin. Benim bulduğum yere gidelim.
burada da otomat var.
Abi gel, şurada kocaman mekan var. Buradan gideceğiz. Masa ve sandalye sayısına bakacaksın yazmış.
Süslü bir şekilde dekore edilmiş.
Odadaki sandalye masa sayısına bakın dedi adam.
Ne?
Süslü bir şekilde dekore edilmiş, rahatsız edici bir klasik müzik yayan bir kapıya gelmek.
Keşke.
Asansör var.
Asansör mü var?
Çalışmıyor.
Nasıl çalışmıyor? O bir şey değil mi?
Çalışmıyor, geri git.
Burada bir sürü kapı var. Hadi ayrılalım. Herkes bir kapı açsın.
Şey diyeceğim ya. Dur dur ayrılma dur. Ayrılırsak ölürüz biz.
Bence ölmeyiz.
Bir kağıt oluyordu ya hani.
<laughs>
O kağıdı bulduk mu?
O kağıt çıkmadı bu sefer.
Belki de çıktı biz bakmadık.
Bu kapılar kilitli. Burada kilitli. Burada kilitli. Ha, burası açık. Her yer kilitliyken burası niye açık?
Bana
Bir bana açıklasın.
bana yapılıyormuş.
Yokmuş. Burada kesin bence bir tane kitap buraya gizli geçit açıyor. O kadar da değil. <laughs>
Ya ne diyorum ya? Kendi kendine konuşuyor, kendi kendine gülüyor. Kafayı yiyeceğim ya.
Burada açıldı.
İki kilitli, biri kilitli değil. İki kilitli, biri kilitli değil.
Bu bir işaret mi peki?
Allah Allah. O bir işaret mi? Yoksa Yeniçeri taktiği ya.
Bu da.
İki ileri bir geri.
Aa, burada bir şey. Aa, yola çıktı.
Aha. Gene
Aa, bu az önce geldiğimiz
Au.
bir sakin olun, sakin olun.
kapılar.
Burada bir şey yok.
A! Bu o kapı lan.
Burada bir şey yok ki. Ben güvendim vallahi, oraya gidiyorum. Ben bir güvendim.
Bu taraf değil mi orası? Benim arkamdaki kim?
Ben. Her zaman arkandayım ya.
Otomatlardayım. Aa, gelin gelin. Değişmiş burası.
Kızım ne yapıyorsun?
Şimdi burada ne yapacağız abi? Ee,
Barış ne?
Gelsene tız neredesin?
Berke neredesin?
Kız? Kız gelsene
üç,
Orası mı?
kız.
dört, beş. beş sandalye.
Dur geliyorum. Çar yürümüyor, çar.
Aa, gel gel, anladım. Bulmaca var burada. Gelin buraya. Bulmaca var arkadaşlar. Şimdi bulmaca ne biliyor musunuz mu? Ee, bak şimdi.
Heh, söyle.
Kaç tane sandalye var? Sandalye otomatı. Kaç tane masa otomatı var? Masa otomatı. Kaç tane damacana var?
Kaç tane kitap?
Damacana otomatı ve kitap otomatı.
dört, sekiz, on iki,
Anladınız mı?
Hı.
on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı.
Onlara gireceğiz. Şifre var burada. üç, dört, beş. beş. beş girdim abi.
otuz altı tane kitap var.
Ben beşi girdim.
Abi dört sıralı dördü girdim ya.
Masa kaç tane var?
Dörtlü ya.
Sadece bu odadakileri mi sayacağız peki? Yoksa bu koridordaki hepsini mi?
Dokuz tane.
Bence sadece bu odadakileri sayacağız. Bir masa var.
Sekiz tane var o zaman. Üç.
Ee, damacana kaç tane var?
Dokuzmuş.
bir, iki, üç, dört. dört damacana. Açtık.
Açıldı.
Nice. Ofislerin olduğu yere geldik. El feneri
Abi
C S G O.
var.
burada net canavar var ya.
Aha. Bilgisayar var. Açılmıyor.
Açılmıyor mu?
Hı. Radyo var.
Niye?
Oğlum burası çok korkutucu bir yer olmuş he.
Beni bırakmayın.
Aa baksanıza.
Beni bırakmayın.
Buradan bir şey fırlayacakmış gibi memlekette.
Şuradaki kapılara bakalım, gelin. Burası açıldı, burası açıldı.
Açılabilir. O bir kapı çünkü. Anahtar arıyoruz bence. Size bir şey diyeyim mi? Anahtar arıyoruz yüzde doksan. F B I open up.
Ee, water var burada, alın.
Open up.
Bilgisayar var.
Her yerde bir water var, water.
Burada neler oluyor?
Masalara mı? Ben bir masalara hepsine baksak belki.
Bilgisayar var.
Açılıyor mu bilgisayar?
Açılmıyor. Aa.
Bir oda buldum, gelin. Buradan devam ediyor oda. Evet, şimdi gelelim fasulye yararlarına.
Bu ne la? Bir şey buldum. Bu ne? Garip bir şey buldum.
Ne buldum?
Farklı bir içecek buldum.
Abo gel gel burası.
Juice mi?
Burası arkadaşlar.
Ne oldu?
Burada buton var. E, nerede Murat? Murat. Gel bakayım.
Belki hep böyle kafana buyruk bir yerlere gidiyorsun. Bir türlü
Oğlum ikimiz de buradayız. Sen yoksun. Buradayım.
ben bilmiyorum.
Arkana dön.
Bulamadım.
Arkana dön. Bu oda.
Ya ben sen oralarına gelmedi sandım.
Pencere, canavar yok bu katmanda galiba. Pencerelerden uzak durun.
Reset kamerası var.
Katmanın oyalarından.
Resetleyeyim mi? Reset. Niye resetledin oğlum? Dur bir saniye.
<laughs>
Ne oldu şimdi?
Hangisi doğru kapı sizce? Bence bu.
Neredesiniz oğlum? Lan neredesiniz?
Oğlum iki dakika önce aynı yerdeydik.
Belki hepsi aynı yere çıktı.
Nerede o kayboldun ya? Gel buraya. Buradayız. Alo.
Niye buraya geldiniz? Diğer kapılara girdiniz mi?
Bak burada kamera var. Kamera var burada. Bak bak bak.
Diğer kapılara girdiniz mi?
Bakıyoruz işte.
Kamera bizi niye görüyor?
Ka-
Yok, az önceki yerde.
Hayır, girmemize gerek kalmadı. Direkt burası açıldı.
Kargo odası buldum.
Berke.
Yo, burada odalar var ya.
Bu kim? Bu kim? Gel gel.
Çok korkutucu. İpucu dört. dört kamera bulacaksınız demiş Bilek. Bulunca ne oluyor?
Burada bir oda var. Yanımdaki kimse gelsin. Gel. Murat sen misin?
dört tane kamera bulacakmışız.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu kamera kamera bize bir şey yapıyor ha.
Gel.
Ben kayboldum.
Ne var burada?
Kamera bizi izliyor.
Ben farklı bir sıvı buldum.
Sen ben al.
Murat abi yalnız bırakmayın, çok kayboluyor.
Kameraya
Alışkın.
kameraya yakalanmamamız lazım. Ben size söyleyeyim.
Burada da bir tane var.
Tamam, onu da bulduk. Gel burada.
Berke.
Ne yapıyorsun lan? Ya bu
Akıl sağlığınız ne durumda gençler?
Aa, ölmüş.
Arkadaşlar Murat abi bırakın değil mevzu. Mevzu Berke abi nereye gidiyorsun?
Ben değil, ben kayboldum. Ben bir kamera daha buldum.
Bak örneğin mesela şu an gördüğünüz gibi yine
Pencereye yaklaşsam ne olur?
Yaklaşma.
Bu arada buldum doğru yolu galiba.
Neredesiniz ki ya? Öf. Sadece koşuyorsunuz.
Koşmuyorum, ben normal yürüyorum.
Nerede buldun doğru yolu?
İşte ben nerede olduğumu bilmiyorum. Sıkıntı orada. Kameraları izleyecekmişsiniz.
Ya yok.
Kameraları izleyin. Kameralar yolu gösteriyor. Sizi bekliyorum. Kameraların olduğu yere gidin abi.
Bu tarafa gidecekmişiz işte. Kamera demek ki burayı gösteriyor.
Hmm. Buldum buldum, buradayım buradayım. Dönün oradan, dön, arkanızdayım. Tamam, kaybolmayın abi. Gelin buradan gideceğiz.
Nerede? Benim çar yoruluyor.
Selen neredesin? Selen'i alıp getirsene, Selen'i al.
Yorum.
Selen daha iki saniye önce oradaydın.
Kız nereye gittin?
Nerede?
Lan oğlum geldi ya çocuk, sen niye başka yere gittin?
Abi başka bir yere gitmedim.
Buradan gittim ben, niye gelmiyorsun?
Görmedim chat'i.
Go.
Chat'e bakma ya.
Canlı yokmuş bu katmanda. Pencereler tuzakmış. Haberiniz olsun.
Aa, bunlar ne? Aa, yakalanmışız hepsine. Bu ne? Levye var. Levye verdi. Crowbar.
He, kır, kameraları kıracağız ha.
Yakalandığımız için bunları mı kıracağız? Neyle alınıyor levye?
Evet.
Levye neyle alınıyor? Yani levye eline neyle alınıyor?
Ele neyle alınıyor?
Abi kamera kırılmıyor ki.
Bence bu önümüzdeki şeyi kıracağız. Şunu.
Herkes gözüktüğü yerleri mi kıracak acaba?
Neyi?
Bunu kıracağız işte, onu diyorum.
Kırdım ben burayı.
Ha, burayı mı kıracakmışız?
Bir dakika ya burası.
İlerle.
Gittik abi.
Öne geçmek isteyen var mı? <chuckles>
Sensin önde.
Ah.
Zaten olan her şey sana oluyor.
Ya siz yayındaysanız ben niye önden gidiyorum?
Aç abim orayı. Oha, adam nasıl kırdı? Bu ne? Hayır. Bir şey olacak. <laughs> Bir şey olacak.
Şunu kırsana. Şunu gelip kırsa.
Neyle elinize alıyorsunuz ya?
Bunu kır bunu.
Sen bir sen bir salaksın diyor.
Neyle eline aldınız?
bir iki üçte ne?
Yok abi, çıkmıyor.
dört beş.
Onda da çıkmıyor.
Oğlum dur lan. Kimsin sen? Sen kimsin?
<laughs> Sence?
Bak ya çok belli. Bak Berke'ye bak.
Ama ben levye almıyor karakter.
Ya alır. Sert bas tuşa hemen almıyor. Çok yavaş oluyor zaten.
Ben de ben de ya iç, içeceği alıyor ya da feneri alıyor.
Tamam yerini değiştir.
Değiştirdim.
İçeceği, içeceği iç. Bitir. Zaten öleceğiz. Belki artık alman lazım eline artık.
Şimdi sıkıntı şu.
Tamam ben kırdım.
Eyvallah.
Aa bug oldu, üst katı gördüm.
Ne vardı üst katta?
Kız gel tıs.
Aa, buldum lan.
E biz aynı yere geri geldik.
Aynı yer mi bura? Ana, aynı yer. O zaman o yüzden bize idiot diyordu.
Evet.
Yanlış yaptık. Bir şeyi yanlış.
Evet. Çünkü kameralara gözükmememiz lazım.
Kamerayı resetliyoruz o zaman. Gelin gelin. Aynı yere gelin. Bu kamera odasına kameralara gözükmeden gideceğiz. Gel. Buradayız. Alo. Alo. Oradaki eleman. Buraya gelin.
İçecek topluyorum dur ya.
Arkadaşlar. Come on. İçeceklik bir durumumuz yok canavar olmadığı için.
Belki ben seni görmüyorum.
Arkandayız Selen. Sen şu an aldın başını öbür odaya gidiyorsun.
Selen.
Tamam.
Selen sen chat'e çok mu bakıyorsun?
Evet.
Ne gerek var kaybol.
Tetikleri okumaya çalışıyorum info almak.
Bak ya bak ya.
Takıldığın noktalarda bak şimdi.
Abi çok çok korkuyorum ben Murat. Böyle sakin durduğuma
Yok, canavar yok.
Tamam tamam.
bakma.
Gel gel.
Resetledim.
Resetle kamerayı.
Şimdi kamera dönüyor bakın. Kameranın dönüşüne göre.
Bak gel buradan, buradan gel buradan. Hop atladık buradan.
Tamam, buradan geçtik. Doğru yol nasıldı ya? Onu hatırlamıyorum bu arada.
Hop kamerayı bir an atlattık oradan.
Yürü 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 yürü.
Oradan değil oğlum buradan.
Ve
Yanlış yol.
yürüdüm.
Ne yanlış.
Tamam, dönsün kamera, geçeriz.
Kamera gördü beni ya. Neyse gelin bir daha resetleyelim.
Ya Berke Allah cezanı ya. Oğlum ben gidiyorum. Gelsene benimle ya.
Tamam resetledim.
Resetle. Gel. Sağ yap hemen.
Sağ yap. Başka nerede kamera
Okey.
Çar yoruldu
var?
Bek- bekleyin.
çar.
Şimdi burada kamera var.
Çar yoruldu.
Bekle.
Q, Q E yap. Q E ile bakabiliyorum.
Bekle.
Nerede kamera?
Tam tam gözüktünüz mü?
Gördü. Gözüküp gözükmediğimizi nasıl anlayacak?
Ben görünmedim.
Ben gözüktüm ya. Ben bir daha çekil çekil, ben bir daha resetleyip geleyim ne olur ne olmaz.
Kırmızı oluyor. Ya Berke.
<clears throat>
Ya karakter çok çok hızlı yoruluyor ya. Resetleme tamamlandı. Oradan yol yok mu Selen?
Döndü. Var da. Kamera görüyor burayı da.
Arkadaşlar en zoru sonuncular he.
Buradan kaçtım.
Nereye gireceğiz? Önümdeki eğilen kim?
Arkadaşlar ikincisinde yine yakalanmışsınız bu arada.
Ben göründüm evet. Ben göründüm.
Ben bak ben son ikisini görünmemişim yine gözükmüşsünüz. Bir reset atın.
Ben atıp geldim.
Ben geçtim hepsini. O ikincisinde yere eğil. Q'yle bak bir küçük. Duvara dönüyor. Duvara döndüğü zaman gel.
Duvara dönüp dönmediğini anlayamıyorum işte.
Tamam Q'yle bak işte. Kutuların arasından. Bak üçüncüsünde kim gözüktü?
Ben görünmedim.
Berke gözüktü ya. <laughs>
Nasıl gözüktüm lan? Q'la baktım buna.
Yo gözüktün gayet. Spotlandın oğlum.
Resetleyeyim mi?
Mecbur.
Resetlemeye gidiyorum.
<chuckles> Resetlemeye giderken spotlanan Selen. Tamam.
Şu an tertemiz.
Bakalım.
Çar koş.
Selen bu olayı başarabilecek mi?
Bu kamera önümde miydi?
Hangisi? İkincisi mi?
İkinci. Evet.
İkincisi kutuların orada köşede sağ üstte.
Gördüm gördüm.
Sen gözükme de o seni görmesin de sen gör. Kutuların oradan dolaşıyorsun. Solda bir yer var hemen. Arkada kalacak.
Oradan devam ediyorsun. Gördün mü?
Aleyküm. Kapı açıldı Murat.
Tamam tamam.
Murat kapı açılmış.
Yani.
Aa tamam başardık. Koş kız gel gel.
Tamam.
Koşuyorum spotlansam da umurumda.
Aa kapandı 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 spotla.
Abi, abi söyle o zaman diyeceksin ki spotlanma. Bana diyor ki
Nereden bileyim?
Ana.
kapı açıldı.
Üçümüz de girmemiz lazım buraya ya.
Hayda.
Bak başlatmıyor.
Tamam Selen.
Bitir. Selen bizi kurtar.
E, tamam bitireceğim.
Selen geçer.
Normalde ben sekür geliyordum.
Tamam bir kızma kız. Bir dur sakin ol. Başarsa hadi.
Başaramadık.
Bağırırım.
Ya bir insan bu kadar mı yeteneksiz? Şaka lan şaka.
Kapı açıldı.
Berke ben tamamlamadım da.
Hı. Biliyorum. Her şey senin elinde. Selen. Güveniyoruz sana.
Selen ben senin yayından izleyeyim mi?
İzleyebilirsin. Şunu bak tepemde kamera dönüp dönmediğini anlamıyorum.
Q ile E ile bak.
Ee, görünüm.
Bu arada oyun bize o yüzden dalga geçmiş. Biz buradan gittik ya. <laughs>
Evet. You are an idiot, you are an idiot.
Dur dur. Sus sağdan.
Murat biz niye uğraşıyoruz ki? Murat. Sen bu işi yapmadın mı?
Ne?
Ya biliyorsun her yere. Selen gelsin buraya, sen git. Resetle tekrar yap. Mantıklı değil mi?
E, olur.
Murat da benim yaptığımın aynısını yapacak ki ne fark.
Hayır yani biliyor yerleri ya.
Yok sen sen gel buraya ben dönüp kendimi bitireceğim.
Aynen. Niye uğraşıyoruz ki?
Yo önümde kamera şu an geçmek üzereyim. Döndüğü an geçeceğim.
Hadi inş. Şu an spotlanmadın, niye gidiyorsun?
Dönerse
Senindir dönmezse.
Bu arada en zor bölüme gireceğiz. Otel bölümü. Aa kapı kapandı. Spotlandın.
geçtim. Ge- Nasıl
Spotlandın.
Yok lan.
spotlandım ya?
Berke gitme gitme. Berke gitme. Berke gitme. Berke gitme.
Neredesiniz abi?
Berke a, gitme. Git şuraya. Ben ben seni
Sona gittiğimiz yer nerede?
Selen gel. Selen gelsin buraya.
ben seni alacağım dur. Gel.
Ha.
Devam et şuradan sağdan.
Yakalandın. Murat'a güveniyoruz.
Yeter.
Murat'a güveniyoruz. Hadi bakayım.
Yeter.
Murat bizi diskoya götür. Murat bizi diskoya götür. Murat bunu yaparsın. Murat bunu yaparsın. Oo bir iki üç Murat. Murat. Haya spot to spot to spot tuttursun.
Basmadım ki daha şeye.
Gördü bak. Şu an sıfırlandı.
Sıfırlandı mı?
Bak burası açılıyor Selen. Bak kapı açıldı şu an. Ama üçümüzün de aynı anda girmemiz lazım buraya.
Kameraları uğraşmadan geldim.
Bittik mi? Hadi bitmiş gel.
Evet.
Selen.
It's running.